Çözüm değil, sorun yaratmaya ve ayrıştırmaya dayalı AKP'nin her gün bir yenisi eklenen gaf halayına Meclis Başkan Vekili Sadık Yakut haremlik selamlık mendiliyle karma eğitime karşı duruşuyla katıldı. Başbakan'a sadık kalmak uğruna bizim için yakut değerindeki çocuklarımıza incitti, ailelerimize endişe saldı, temsil ettiği makamı taşıyamadığını kanıtladı. Ülkemizin çocuk gelinler, cinsel taciz ve tecavüz, çocuklarımızın eğitimi, çocuk işçiliği karnesi son derece üzücü iken Başkan Vekili Yakut çocuklarımızın karşısına geçti ve büyük bir skandala karıştı. Haklarının konuşulduğu bir günde özgürlüğü ve eğitimi kısıtlama ilanı yapmak ancak fıkralara ve AKP'li yıllara konu olabilir skandallar değerindedir arkadaşlar. Çocukları küçük yaşta birbirinden ayırmayı, sapkın düşünceyle yavrularımızdan kuşku duymayı aklına koymuş bu kişi meclisi nasıl yönetir? O makamı nasıl temsil edebilir? Sadık Yakut karma eğitime neden karşı? Neden maalesef bu eğitim uygulanıyor diyor? Ne hata gördü de bu düzeni ahlaken sorumlu buluyor? Çıksın bunları tek tek açıklasın. Fuhuşa, tacize, ensest ilişkiye zorlanan ve yaşadıklarını anlattıkça ölüme yollanan kızlar için ağzını bıçak açtı mı? Çocuk gelinleri önlemek için Kayseri'de yollara düşecek gücü, meclisi 2 dakikada olsa sarsacak bir konuşmayı hazırlığı oldu mu? Değerli arkadaşlar, Sadık Yakut, Başbakan'a sadık kalma adına makamının ağırlığını çoktan yitirmiştir. Cumhuriyetin değerleriyle bağdaşmadığını belgelemiş, sonraki açıklamalarıyla konuştukça batmış, çocuklarımızın kardeşlik duygularını dar kalıplı siyaseti ve ağır bilinçaltı sorunları uğruna sömürmüştür. Sadık Yakut'u çocuklarımız başta olmak üzere ailelerinden, eğitim camiasından ve tüm ulusumuzdan özür dilemeye, oturduğu koltuğun anlamını ve laik cumhuriyetimizin değerlerini kavramaya davet ediyorum.